Merhaba, bu derin dalışa hoş geldiniz. Bugün tek bir isim etrafında dönen iki farklı kozmik bilmeceyi sizin için çözümlüyoruz. ATLAS.
Evet, ATLAS yani Asteroid Karasal Etki Son Uyarı Sistemi. Aslında fikir neydi? Dünyayı potansiyel şeylerden, tehditlerden korumak.
Aynen. Ama işin ilginç yanı bu sistem bize güvenden çok daha fazla soru işareti getirdi gibi duruyor.
Kesinlikle öyle. Elimizdeki kaynaklara baktığımızda ATLAS ismi bizi iki çok farklı cisme götürüyor. Bir yanda C/2019 Y4 yani ATLAS var bizim Güneş sisteminden.
Hani büyük umutlarla beklenen 100 yılın kuyruklu yıldızı olacak denen.
Ta kendisi ama Güneş'e ulaşamadan paramparça oldu. Vadedilmiş kral gibiydi ama sonu hüsran oldu.
Diğer yandaysa 3A ATLAS var, bu bambaşka, yıldızlar arası uzaydan geliyor.
Evet, o uzaylı haberci diyenler bile var. Çok hızlı, kimyası tuhaf, hatta bazı bilim insanları acaba yapay mı diye bile sorguluyor.
İşte bu derin dalışta amacımız da bu. Bu iki atlasın hikayelerindeki en çarpıcı noktaları sizin için ayrıştırmak. Güvenlik getirmesi beklenen bir sistem nasıl oldu da bu kadar gizem yarattı? Gelin birlikte bakalım.
İlk Atlas'la başlayalım o zaman, C/2019 Y4. Keşfedildiğinde dediğin gibi müthiş bir heyecan yarattı.
O 1844'teki büyük kuyruklu yıldızın kayıp kardeşi olabilir dendi, değil mi? Çok hızlı parladı çünkü.
Aynen, güzel yeşil bir koması vardı, milyonlarca kilometrelik kuyruğu, herkes nefesini tutmuştu.
Ama o 100 yılın kuyruklu yıldızı beklentisi pek uzun sürmedi galiba.
Maalesef, daha güneşe epey yani epey mesafedeyken Mart 2020 gibi parlaklığı birden düştü. Sonra Nisan'da bir baktık parçalanıyor.
Hubble teleskobu da devreye girince o inanılmaz görüntüler geldi. Böyle ev büyüklüğünde onlarca parçaya ayrılmış. Evet ve buradaki asıl gizem, yani kilit nokta şu, neden parçalandı? Hem de tam 5000 yıl önce kendisinin koptuğu ana gövdenin hani sorunsuz geçtiği bir mesafede. Çok tuhaf. Yani atası dayanmış ama kendi dayanamamış. Bu ne anlama geliyor peki? İşte bu tuhaf ölüm bize şunu düşündürüyor. Kuyruklu yıldızın iç yapısı muhtemelen homojen değildi. Yani şey gibi, kuru üzümlü kek derler ya, bazı yerleri daha sağlam, bazı yerleri daha zayıf.
Anladım. Yani bu parçalanma aslında 5000 yıl önceki o ilk ayrılma olayının da izlerini taşıyor.
O ilk kopuş belki de çok şiddetliydi ve C/2019 Y4 o olayın zayıf bir kalıntısıydı.
Aynen öyle. Resmen kozmik bir adli tıp vakası. Sadece bir kuyruklu yıldızın ölümü değil, taş devrinde yaşanmış bir olayın bize ulaşan yankısı gibi.
Çok ilginç. Şimdi rotamızı diğer Atlas'a çevirelim o zaman. Yıldızlar arası ziyaretçi 3 ATLAS.
Güneş sistemimize girdiği doğrulanmış üçüncü yıldızlar arası nesne bu, değil mi?
Evet, Oumuamua ve Borisov'dan sonraki üçüncü misafirimiz ve bu da çok farklı.
Çok daha hızlı geldiği söyleniyor, saniyede 58 kilometre falan, inanılmaz bir hız. Ve muhtemelen çok yaşlı.
Evet, tahminler 7 milyar yıl civarında olduğunu gösteriyor. Düşünün yani bizim güneş sisteminden bile yaşlı olabilir.
Kimyası da bir acayipmiş. Karbondioksit açısından aşırı zengin diyorlar.
Öyle. CO2'nin suya oranı yaklaşık 8'e 1 gibi rekor bir düzeyde. Bu da bize çok soğuk, yıldızından çok çok uzakta bir yerde oluştuğunu gösteriyor olabilir. Hatta Jüpiter yörüngesinin ötesindeyken bile aktifleşmesi, yani gaz püskürtmesi dikkat çekiciydi.
Peki, bu üç yıldızlar arası ziyaretçi, tuhaf Oumuamua, daha normal Borisov ve şimdi de bu antik CO2 zengini 3 ATLAS bize genel olarak ne anlatıyor? Hepsi birbirinden bu kadar farklıysa?
İşte burası çok önemli. Bu çeşitlilik, yıldızlar arası nesnelerin bizim kendi güneş sistemimizdekilerden çok daha farklı olabileceğini gösteriyor. Yani galaksideki başka yıldız sistemlerinin oluşum süreçleri hakkında her biri eşsiz bir pencere açıyor bize. Gelelim en çetrefilli kısma. Harvard'lı astrofizikçi Avi Loeb ve onun uzaylı teknolojisi olabileceği yönündeki hipotezi. Loeb bazı anomalilere işaret ediyor sanırım.
Evet, Loeb birkaç noktaya dikkat çekiyor. Mesela yörüngesinin gezegenlerin bulunduğu düzleme çok yakın olması istatistiksel olarak düşük bir ihtimal diyor. Sonra güneşe doğru uzanan bir karşı kuyruk var.
Bir dakika, karşı kuyruk mu? Kuyruklar normalde güneşten uzağa doğru olmaz mıydı? Normalde evet. O yüzden bu biraz tuhaf görünüyor. Muhtemelen yörüngede kalan daha ağır toz parçacıklarının izi ya da optik bir yanılsama olabilir. Daha önce de gözlendi benzerleri ama yine de ilginç.
Başka ne gibi anormallikler var Loeb'e göre?
Nikelin yanında demir eksikliği olduğunu belirtiyor. Bunu bazı endüstriyel alaşımlara benzetiyor. Bir de güneşin arkasından geçerken gizli bir yavaşlama manevrası, hani şu Güneş-Obert manevrası dediğimiz şeyi yapmış olabileceği ihtimalini ortaya atıyor.
Peki bilim dünyasının geneli ne diyor bu iddialara karşı? Daha çok doğal açıklamalar mı var?
Aynen öyle. Ana akım bilim insanları bu gözlemlere genellikle doğal açıklamalar getiriyor. Dediğim gibi karşı kuyruk muhtemelen toz izi veya yanılsama. Yörünge nadir olsa da imkansız değil. Kimyasal farklılıklarda yapaylıktan çok başka yıldız sistemlerindeki çeşitliliğin bir kanıtı olabilir.
Yani aktivitesi de doğrulandı mı teleskoplarla?
Evet. JWST ve Hubble gibi teleskoplar koma ve gaz çıkışını doğruladı. Yani nesne bir kuyruklu yıldız gibi davranıyor aslında. Uluslararası Asteroid Uyarı Ağı'nın IAWN olaya dahil olması da bir alarm durumu değil, daha çok değerli bir gözlem ve hazırlık tatbikatı olarak görülüyor.
NASA da net bir şekilde tehdit oluşturmadığını belirtti zaten.
Anladım. Özetle aynı erken uyarı sistemi tarafından bulunan iki ATLAS nesnesi bize evren hakkında bambaşka şeyler öğretti diyebiliriz.
Kesinlikle. C/2019 Y4 kendi kozmik mahallemizin kırılganlığını ve tarihini gösterdi. 3 I ATLAS ise sınırlarımızın çok ötesindeki o engin ve tuhaf evreni, oradaki çeşitliliği gözler önüne serdi.
Şimdi gözler 3 ay Atlas'ın güneşin arkasından tekrar çıkışında olacak o zaman.
Aynen. Uzay araçları daha yakından izleyecek, yörüngesinde bir değişiklik var mı, kimyasal yapısı daha detaylı anlaşılabilecek mi, parçalanıyor mu, yoksa Loeb'in speküle ettiği gibi arkasında yapay izler mi bırakıyor, bunlara bakılacak. Ve bu bizi şu temel soruyla baş başa bırakıyor. 3 ATLAS sonunda sadece çok tuhaf, çok yaşlı ama tamamen doğal bir kuyruklu yıldız olarak mı kayıtlara geçecek? Yoksa evrendeki yerimize dair düşüncelerimizi kökten sarsacak bir keşfin, bir kanıtın habercisi olacak? Cevap, şimdilik yıldızların sessizliğinde. Bekleyip göreceğiz.